Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber c-ops diye bir oyun oynuyoruz. Evet, e, yeni buldum. Yeni çıkmış galiba ya da ben daha yeni gördüm. Ama bana sorarsanız yeni çıkmış. E, tabi bilemiyorum çünkü e, yani bilemiyorum diyelim. Evet, bakalım oynayalım. Arkadaşlar şey kısmında e, bunun şu play diyorsunuz ya işte, e, mesela buna girelim. E, play diyorsunuz ya işte sizi burada çok fazla bekletiyor. Yani sizi bekletiyor mu bilmiyorum ama bu gördüğünüz üzere beni çok fazla bekletiyor. Neden bilmiyorum. Bu arada uzun süredir video gelmiyor, onun da farkındayım. Bunun için hepinizden tekrar tekrar özür diliyorum. Ee, işte ne diyordum, ne desem ne desem bilemedim ki. Hadi ya. Ee, tamam. O hocam. Yalnız biz niye Spectre doğduk ya? Şöyle bir team select diyelim. Hmm. Hiç şey yok mu ya? Bir dakika. Dur, son bir şey kalmış. Ondan sonra oynayacağım galiba. Oo, adam muhteşem mücadele etti de geberdi işte. Aleyküm yaz. Selam yazalım. Ya da yazmayalım, boş ver. O başladık. Tamam dur. Hemen bir dakika, ben şuradan bir tane şunu seçeyim. Daha sonra pistol, şunu, bomba, bunu. Tamam. Hadi kapatalım. Yeah. Yürüyün gençler. Türk ordusu. Benim adım Türk ordusu. Aynen. Bordo bilirler. Yeah. Nerede lan bunlar? Nereden gidiliyor oraya? Ha, yandaki yerdenmiş. Bunlar burada bir yerde sanıyorum. Şu tarafta biri var. Uf. Allah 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 Allah.
Evet. Oyunda birazcık noob olduğum için. Da birazcık değil. Bomba nerede? Aha burada, vallahi buldum. Şş, defuse. Defuse çabuk. Oy. Yes. Woohoo. Hemen devam. Hadi yürü. Yürüyün gençler. Burada A bölgesi var. Ne bomba kurmaya çalışıyor değil mi? İşte aynı Counter Strike. Öf. Arkadaşlar bu arada burnum aktığı için kusura bakmayın. Öf, ama ben nereye gidiyorum, onlar benim tersime gidiyor ya. Nasıl saçma şey arkadaş bu? Ya yine biz kazandık. Çok basit oldu. Team has been flipped. Hemen ben yine muhteşem ötesi silahımı seçiyorum. Niye bu sefer bize o kadar az para verdi ki? Aa, terörist mi olduk lan? O zaman iyi, Türk askerleri. Ben terörist olmayı istememiştim ama biz beni terörist yaptılar. Öldüm. Evet. Çok basit oldu. İşte bu oyunun bu yanını sevmiyorum abi. Ölünce hemen şey yapabiliyor. Tabii şey de var. Neydi onun adı? Sınırsız işte şeyden her şey alabiliyor. Onu da bir göstereyim. Sonra olmazsa geri oynarız bunu. Ee, dur lan, adımızı değiştirelim. Change name. Oha. Bir dakika o zaman. Bir dakika, inşallah olur. Nick. Tamam, don. Oy, oldu. Olmamış. Çünkü o çok para istiyor. Ha bir de deathmatch, deathmatch var işte. Ben az önce Defuse'a girmiştim. Bir de deathmatch, deathmatch var. Evet, söylemedim. İşte deathmatch var. Onda da her şey sınırsız işte bu girdiğimde. Siz şeyi hiç bindiniz mi? Ben hiç bilmiyorum. Çok merak ediyorum. O Londra'da oluyor, oluyor ya otobüsler.
Bak işte her şey sınırsız ama ben tabii ki P doksan seçeceğim. İşte oluyor ya iki katlı otobüsler. Hiç siz onlara bindiniz mi? Ben binmediğimde çok da merak ediyorum açıkçası. Neyse. Wow, wow. Oh yeah. Kel. Öldüm. Ölmüş tamam. O bu ne? Evet, arkacı pislikler. Submachine Guns. Şunu hiç oynamadım. Bir de onunla oynayacağım. Da bu terörist silahı galiba. Şu taraflardaymış şeyler. Allah! Kim vurdu evladım beni? Oh. Hadi bakalım, tekrar doğduk. Ha, şurada bir tane adam gördüm. O onlar kazanmış bile. seksen iki seksen. Maşallah. Bir kere ölmüş şey. Adam öldürmüşüm. Bir kere ölmüş. Şey, iki kere. Pardon. Bunu bir seçeceğim bir de dur. Zaten bu benim muhteşem ötesi silahım. Bir dakika. Kim sıktı lan bana? Gelin oğlum. Korkmayız lan biz. Zeytinburnu çocuğuyuz lan biz. Zeytinburnu çocuğuyuz lan biz. Aa! Of. Kafadan indirdi. Bir dakika, ben şu sniper almak istiyorum. Hani şurada bir yerde, burada bir yerde şey vardı. Bir yere çıkılıyordu böyle. Ama neresi bilmiyorum. Böyle yüksek bir otu. Maşallah evladım ya, siz ne yaptınız? Oo, oh yeah. Burası nasıl bir yer lan? Burasıydı galiba. Büyük ihtimalle burasıydı. Şuraya pusayım mı? Uyu. Oh! Abi ben bunu oynayamıyorum ya. Submachine Gun. Bu. Bir dakika, yanlış seçtim. Bu. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Çok pis hastayım. Gebereceğim yani. Okula gitmemek hiç gitmek istemiyor canım ama anam zorla gönderi. Öf. Hadi ya, hadi be. Aa! Asist yaptım. Oh yeah.
Of, sıkıldım. Vay, yenilip duruyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzdan da bu kadar. Ee, gelecek videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Gelecek videoda.